Yepyeni bir LazBunuYap gününden hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen bölüme 96.000 like atmışsınız yine. Gerçekten çok sevindim. Ve sıklıkla abi LazBunuYap nerede kaldı? Nerede kaldı bu bölüm falan filan. Bu seri devam etsin diyenler vardı. O yüzden LazBunuYap gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu bölümü de en az böyle 75.000 like atarsanız LazBunuYap yine yakın zamanda gelecek, merak etmeyin. Yasin Şen demiş ki en yüksek kupalı karakterinle tek hesaplaşmada 4 kill alamazsan bana ultra sondajcı Jacky alır mısın demiş. ID'sini falan filan vermiş. En yüksek karakterimiz bizim, hemen bakıyoruz, Crow'muş. Crow'la beraber hemen tek hesaplaşmaya geliyorum ve 4 kill almaya çalışacağım. Bu arada arkadaşlar sondajcı Jacky'nin gelmesine bayağı bir zaman var. 3 gün falan filan var. Bekleteceğiz, arkadaşımız için alacağız yani. Zaten ID'si yazmış. Böyle bir gelir misin sen? Gelirsin. Bastım. O 1 1. Ve sen 2. Vallahi. Lan! Hayır, aksesuar. Sen şöyle güzel vurmadı. Senle bir dost olalım mı? İstersen olmayalım, istersen olalım. Ama dönmedin ki bana, ne yapayım? 3. 3 kişi öldü. 3'ünü de ben mi öldürdüm? Tamam, tamam buralarım. Tamam buralarım diyorum. Tamam dedim sana, değil mi? Tamam dedim sana. 4 kişi öldü, 4'ünü de ben öldürdüm. 5 kişi öldü, 5'ini de nasıl ben öldürebildim? Bu nasıl bir şey bu? Abi 6 kişi öldü, hepsini ben öldürdüm. Ben ne yapıyorum şu anda? Tam bir seri katil gibiyim. Tamam, sen bir öl. Sen de bir öl. Hop. Hop. Sen öl. Sen de bana öl. Ultinle havada bitirdim üstelik. Kaç? Bayağı kişi öldürdüm ya. Sanırım 7-8 kişi falan öldürdüm. Hayır yani 550 kupalarda da bu oyun oynanmaz yani normalde. Emrecan Gücün demiş ki Poco ile 4 ulti dolduramazsan bana Brawl Pass al demiş. ID'sini vermiş. Poco ile 4 ulti doldurabilir miyim bakacağız. Ben şuraya bir köşeye bir gideyim. Nani. Allah, Nani sıkıntılı. Hayır hayır hayır, internet işareti. Dur, hayır. Hayır, bir saniye bir saniye bir saniye. Lan internet işareti dur. Abi vallahi sıkıntılıydı ya. Oyunumu engelledi ama. Saymam ki. İnternet işareti çıktı, sayayım mı?
Say bence.
Neyse hadi sayayım ya. Yapacak bir şey yok abi. Emre'nin de şansı bu. Evet, arkadaş olarak ekliyorum Emre'yi. Arkadaşlık isteği gönderildi. Emre'nin şansıydı bu. Yapacak bir şey yok. Eren Aslan'a geçiyoruz. Zeki ile 4 ulti dolduramazsan hesabıma 360 taş al demiş. ID'sini vermiş. Jacky'yi alıyorum ve başlıyorum bakalım. Jackie ile 4 ulti doldurmak bu haritada biraz zorlayacak. Çünkü açık bir harita olduğu için. Oo, şşş. Bir dakika bir dakika bir saniye Brom. Brom gel böyle. Gel böyle sen. 2 tamam. Biraz kaşınmıştın, kaşıyım dedim. Ya bu haritada yok. Jackie ile 4 ulti doldurulmaz. Gerçekten doldurulmaz da. 1 ultiyi şöyle bir kullanacağım.
Yok abi. Aa, yine internet işareti ama ne oluyor bu internete Yunus, bir şey mi indiriyorsun? Abi hala 1.5'tan gidiyor. Bu harita zor ya. Şimdi şöyle 2'ye oldu da sen gel be. Gel be. Gel be. Şöyle veriyorum sana. Senden güzel kaçmam gerekiyor benim. Kaçıp kaçıp vurmam gerekiyor benim. Nasıl yapacağız onu? Sen gel böyle. Şöyle 1, 2. Tamam güzel. Hala ulti dolmadı ha. Dolmadı. Gücü doldu. Dur dur. Bu adam beni alacak ya. Tüh. Tüh. Yok. Yok, bu adamı almam mümkün değil. 3 ulti doldurabildim. Evet, Eren Aslan'ı da arkadaş olarak ekledim. Arkadaşlık siteye gitti. Kabul eder ki arkadaşımız. Jono King Deniz demiş ki abi Mortis ile tek hesaplaşmada 4 kişi kesemezsen bana 360 taş al demiş. Hemen yapıyorum. Mortis'imi alıyorum ve başlıyorum abi. Şöyle ortaya doğru gideceğim abi. Hadi abi. Güzel 1-2 yük alırsam çok güzel olacak. Bir şey söyleyeceğim. Kaç kişi kesecektim? 4 kişi kesecektim de. Yok şey yok şu anda. Kesilecek adam yok. Gel sen şöyle. 1, 2. Lan vurdum sana. Vurdum vurdum. Al. Al. 1. Güzel. Abi geri kalan hepsini benim kesmem lazım. Hücum. Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. 2 kişi kaldı benimle beraber. Sen gel şöyle. Seni ben. Al şunu da. Al şunu da. Allah belasını versin ya. Gerçekten abi. Hepsini ben kesecektim normalde ya. Sen ne yapıyorsun? Abi birinci oluyoruz yine challenge başarısız ya. Hayır gerçekten çok kötü bir Laz bunu yap geçmiyor. İyi oynadığımı düşünüyorum oyunlarda ama yok. Evet, Deniz'i de ekledim. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. 360 taşta Deniz'i alacağız. Furkan Yurga demiş ki abi Emz ile hesaplaşmaya gir, 3 kill alamazsan 360 taş al demiş. ID'sini vermiş. Abi lütfen bunu yapabileyim ama gerçekten ya. Hep şanssızlık ya. Kişi sayısı yetmiyor. Olmuyor yani bir şekilde. Emz'le 3 kişi alırım diye tahmin ediyorum ama ben ya gerçekten. Emz'le 3 kill alırız. Sen çok atarlı giderlisin ama o atar bana yaramaz diyeceğim de ölmedin. Gel Nita, gel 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 gel. Gel 1. 1 abi. Abi 2 kişi kaldı. Ne ara ölüyorsunuz ya? Ben bir şey yapmıyorum. Abi imkansız. Hah. Sen gel. Sen gel. 2 tamam, sonuncuyu da alırsam bitiriyorum ya. Oh be. Gaza ölmese de gelsin bana ölsün. Tamam sen bir teslim ol. Duvarlar falan yıkılacak mı? Gel gel, fazla geldin yanıma, fazla fazla geldin. Yok fazla gelmemiş adam, helal olsun. Zamanında durmuş. Duvar arkası yapıyor sürekli. Tam zamanında da geri kaçıyor ya. Gel gel gel, bu sefer yakalandım. Bu sefer yakalandım. Okey. Nihayet başardım ya. Nihayet. Yine kişi sayısı yetmeyecekti killleri tamamlamama. Puslu Leon demiş ki abi Piper'la 3 kişi al, alamazsan bana 170 taş al demiş. ID'sini vermiş, tamam. Piper'ı seçiyorum ve oynaya basıyorum abi. Piper'la 3 kişi almak. Harita Piper'a uygun bir harita aslına bakarsan. Başarabilir miyiz bilmiyorum da. Şu bir. Hayır. Aga. Sen. İyi bir. Güzel. İyi başladık. Sen şunu bir al. Şunu daha bir al diyeceğim de gitti şeyin arkasına.
Güzel 2'yi vallahi ben aldım. Çok iyi. Şuradaki yükleri de aldığım zaman öldürülemez bir Piper'a ulaştık diyeceğim. Ve 3. Çok güzel. Çok güzel. Bir de üstüne birinci olalım. Sen 1, sen 2. Oo, bayağı sağlam vurduk. Evet, bekliyoruz abi. Ölüm, kim ölecek? Sen mi öleceksin? Al tik. Tamam, güzel. Evet, sonuncusu. Oo, tek atacaktık neredeyse. Tamam, teslim ol. Az önce seninle dostluk kurmuştuk. Yani bunun üzerine, bunların üzerine yapma bunu hadi. Şöyle bir duvarını kıralım senin. Güzel, gel gel. Tek ye tek. Güzel. Piper'la da birinci olduk. Güzel bir birincilikte. Yenisine geçelim abi. Puslu Leon, kusura bakma kardeşim. Brawl King demiş ki B'nin ultisini 5 kere dolduramazsan bana 360 taş artı 170 taş alır mısın? ID'sini falan vermiş. B'yi alıyorum ve başlıyorum abi direkt olarak. Bak gerçekten bu sefer emin değilim ne olacağından. Piper var karşımda. Piper 1, 2, güzel. Bir nebze B'nin ultisini doldurmuş olduk. Şunları alsak mı? Yoksa direkt rakiplere doğru mu odaklansak diye düşünüyorum da. Bence alalım. Bir şey söyleyeceğim. Adam iyi, adam iyi, adam iyi ve almak üzereydi. Tamam. Şöyle bir tane ulti doldurduk şu anda. Kaç tane doldurmam gerekiyor? 5 kere mi? Oo, çok fazlaymış bu arada. Oha ama. Abi bir dakika, bir saniye. Bir saniye. Oo, ne yapıyorsun? Ya abi bu adam nereden denk geldi bana ya? Bu adam bitirecek beni. Sen abi çok iyi bu adam, dur. Hayır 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 ya. Kontrol etmeden girdim oraya ben ya. Neyse, bunu kaybedeceğim çok belliydi. Zaten 3 kişi kalmıştı. Çok zor karakterler kalmıştı. Ve yine bu sefer 4. kez kaybedişim Brawl King'e veriyorum. Evet, Brawl King'in ID'sini yazdım. Arkadaşlık isteğini gönderdim. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Earth Gamer demiş ki abi kupa kasamıyorum. Çok hızlı bir kupa kasma taktiği biliyor mu demiş. Biliyorum. Öncelikle haritamızı belirleyelim. Kuşatmada bir taktik arkadaşlar. Zeytin dalını alıyorsunuz. Gale alıyorsunuz, tamam mı? Şimdi haritamız bu. Yapmamız gereken şey çok basit arkadaşlar. Gale'in aksesuarını kullanacağız. Öncelikle Gale'in aksesuarını şöyle bir geliyoruz. Ben şöyle geçiyorum ve attım. Tamam, şimdi buraya geldik. Adamlar bizi gördü mü? Gördüler. Problem değil. Gerçekten problem değil. Şöyle atıyorum ve rakip base'e ulaştık ve vurmaya başlıyoruz abi rakip base'e. Gerçekten büyük bir hasar veriyoruz görmüş olduğunuz gibi. Bunu dostluk maçında yapıyoruz şu anda ama problem değil. Normal maçta da yapılıyor. Gerçekten bunu yapanlar var. Direkt böyle kaç saniye sürdü? 10 saniye falan filan sürdü yanlış hatırlamıyorsam, değil mi? Tekrardan yapalım. Tekrardan görün yani. Basit. Tam şuradaki duvarın dibine güzel bir aksesuar bırakacaksınız. Tam şuraya. Tam böyle bıraktığınız zaman oradaki çalılığa gidiyorsunuz. Dümdüz ilerledikten sonra rakip gördüğümüzde bak bu sefer görmedi, daha erken yaptığımız için. Şöyle çeviriyorum ve direkt base'lerine, lan bastım aksesuarı, pardon özür dilerim. Direkt base'lerine gidiyoruz. Ben biraz şey yapmış olabilirim. Geç davranmış olabilirim ama şu anda gördüğünüz gibi direkt Hemen hızlı bir şekilde aldık. Bitti, bu kadar. Hızlı kupa kasma taktiği. Şimdi diyeceksiniz ki abi dostluk maçında yapıyorsun. Normal maçta da yapılıyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Denersiniz zeytin dalı geldiğinde. Mehmet Efe YT demiş ki abi Cin'in ultisiyle iki adam çekersen bana Brawl Pass al. Cin'in ultisiyle iki adam çekmeyeceğim o zaman değil mi? Tamam. Ve amaç tam olarak ne bilmiyorum şu anda. Tamam, ben hiç adam çekmeden birinci olacağım Cin'le. Sen lan al şunu. Abi az kalsın alamıyordum. Vurmuyor yakından. Gel şuraya Poco, seni bir çektim. İki adam al bakalım. İkinci adamı çekmeyeceğim ben. Oo çok iyi, çok iyi. Şunlar benim. Bunlar benim. Bunlar benim. Bunlar benim. Şşş. Onlar benim de. Ama gerçekten kaşındın yani. Geliyorum. Kapışıyorlar çünkü. Tam benlik durumlar, pozisyonlar. Sen de şunu bir al. Bunu bir al. Geldim geldim, bitti. Bitti bitti, işim bitti, al. Güzel. Güzel bir galibiyet. İki adam çekmeden birinci olduk şimdi. Neyse, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sağda solda iki tane video var. Bu taraftaki bir önceki Laz Bunu Yap mutlaka gidin izleyin. Burada bir karikatür var, tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.